Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere iPhone'da ya da bir başka deyişle Apple cihazlarda yedekleme nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Bunun için ayarlara girdik. Ayarlara girdikten sonrasında en üstteki kişiliğimize, kimliğimize tıkladık. Sonrasında bakın burada iCloud var. iCloud'a tıkladık. iCloud'a tıkladıktan sonrasında birazcık aşağı kaydırdım ve yedekleme kısmını buldum. Bakın buradan yedeklemeyi yapabiliriz. Bunu yaparken bakın bu uygulama verileri yedeklenmemiş diyor. iCloud ayarlarına giderekten bu, ya da pardon sürdürerekten isterseniz bunu yapmaya devam edebilirsiniz. İsterseniz de iCloud ayarlarına giderekten belli başlı uygulamalarınızı hangileri yedeklenmediyse yedekleyerekten devam edebilirsiniz. Ama buna siz karar vereceksiniz. Burada yedekle, şimdi yedekledikten sonrasında yedekleye tıklayaraktan daha sürdür diyerekten işinizi halledebilirsiniz, bitirebilirsiniz. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.